Depremlerden ayrıca bahsetmek istiyoruz. Çünkü her yıl bilim insanları 1 milyondan fazla sarsıntı tespit ediyorlar. Umarız vereceğimiz talimatları hiçbir zaman kullanmanız gerekmez. Ama her an her şey olabilir. İşte deprem anında hayatınızı kurtaracak 5 tüyo. Hadi başlayalım. Arabada ve sokakta. Eğer bir deprem sizi arabada yakalarsa onu sollamaya çalışmayın. Birinci senaryoda ya deprem olduğunu anlamayacaksınız, ikincisinde de tekerleklerinizin altındaki yer bir anda çökecek. En iyisi kendinizi büyük devrilen objelerden korumak için etrafta bina ve ağacın olmadığı boşluk alanlara gitmek. Çünkü ne de olsa en sağlam tavanlı arabanın tavanı bile 7. kattan uçarak düşen bir piyano karşısında sizi koruyamayacaktır. Bu arada aynı kural yayalar için de geçerli. Evi terk ederken olabildiğince çabuk ağaçlardan, sokak lambalarından ve billboardlardan arınmış boş alanlar bulmaya çalışın. Boş araziler veya park alanları çok uygun yerler. Sarsıntılar sona erene kadar orada kalın. İsterseniz kazara düşmemek için yere oturabilirsiniz. Sakin olun. Etraftaki her şeyi sarsılıp titrerken, kırılıp dökülürken sakin kalmanın ne kadar zor olduğunu anlayabiliyoruz. Hey, o buzdolabı neden yuvarlanıyor? Eğer hala bir depremin etkisindeyseniz kendinizi toplamaya çalışın. Çünkü tökezlemek veya bir şeylere çarpmak istemiyorsanız etrafta deli gibi koşturmanın size hiçbir yararı olmaz. Bildiğiniz üzere deprem sarsıntıları ani ve sert olmaz. En ciddi sarsıntılar bile kademe kademe başlar. Bu nedenle derin nefes almak ve aklınızı toplamak için zamanınız olacak. Sadece olduğunuz yerde donup kalmayın. Çünkü doğa sizi beklemeyecektir. O yüzden hem siz sakin olun hem de etrafınızdaki insanları sakinleştirin ve hızlıca harekete geçin. Maksimum tetikte olmak. Ne yazık ki deprem uyarıları ya depremin başlamasından hemen önce ya da onunla eş zamanlı olarak yapılabiliyor. Bu durumda depreme hazırlıklı yakalanmak diye bir şey yok. Eğer bir de potansiyel olarak tehlike arz eden bir yerde yaşıyorsanız her şeye önceden özen göstermek en iyisi. Tüm gerekli ilaçların olduğu bir ilk yardım çantası hazırlayın ve sadece en gerekli şeylerin olduğu bir acil durum çantası yapın. Evet, sadece en gerekli şeyler diyoruz. Sakın anneannenizden kalma şeyleri veya Game of Thrones'un tüm sezon DVD'lerini almaya kalkmayın. Fener, yedek piller, kimliğinizi doğrulayan belgeler ve suyu unutmayın. Elbette kimse sizden koca bir damacana suyu taşımanızı beklemiyor ama küçük bir matara da işinizi görür. Ayrıca şehir dışında yaşayan akrabalarınızın adres ve telefon bilgilerinin bir listesini çıkarabilirsiniz. Böylece evinizin çökmesi durumunda bir süreliğine onlarda kalabilirsiniz. Devrilen objeler. İlginçtir ki bir deprem anında evimizdeki eşyaların hangilerinin bir anda düşebileceğini bilmeyiz. Duvardaki ayna size gayet düzgün sabitlenmiş görünebilir veya o devasa dolabınızı bir tankın bile yerinden zor oynatabileceğini düşünebilirsiniz. Ama doğa evinizi az da olsa sarstığında bunların hepsi anında düşebilir. Bu durumda eşyaların güvenliğini düşünmemelisiniz. Çünkü insan hayatı ve sağlığı çok daha önemlidir. Bu nedenle deprem anında üzerinize veya sizi bir sürü kıymıkla ödüllendirecek kadar yakınınıza düşebilecek eşyalardan kaçınmaya çalışın.
Unutmayın ki deprem sırasında yaşanan yaralanmaların çoğu yıkılan binalardan değil, sıradan bir lambanın veya saksının düşmesiyle yaşanan yaralanmalardan kaynaklanır. Elbette en iyi çözüm evdeki eşyaları olası bir depreme karşı hazırlamaktır. Aynaları ve tabloları, masanın üzerindeki şeyleri kaldırın ve dolaba koyun. Elbette bunun sizi yıkımdan koruyacağını garanti edemeyiz ama kesinlikle sizi kurtaracaktır. Yaşam üçgeni. Muhtemelen büyük depremlerde bir kapının yanına veya masanın altına girmeniz gerektiğini duymuşsunuzdur, değil mi? Fakat tüm bu tavsiyelerin pek de işe yarar olmadıkları, hatta bazılarının tehlikeli oldukları anlaşıldı. Uluslararası Arama Kurtarma Ekibi Başkanı Doug Kapp'a göre bir mobilyanın altına saklanmak kişinin hayatına mal olabilir. Çünkü beton duvarlar her şeyi düz bir keke dönüştürebilir. En iyisi odada yaşam üçgeni denilen bölümü tespit etmek ve tüm yaşamsal organları koruyarak oraya yerleşmek. Kurtarma ekiplerinin teorisine göre yatay düzeyler yıkım sırasında kolaylıkla ezilebiliyor ama dikey olanlar tamamen güvenilirler. İşte bu nedenle çekmeceli dolap, dolap ve koltuk gibi büyük mobilyaların etrafındaki alan güvenli. Bu nedenle adına üçgen deniliyor. Bunun yanında Kapp'ın yürüttüğü deneylere göre bu teorinin aksini kanıtlayan vakalar da olmuş. Çünkü bu teoride büyük objelerin yatay hareketleri hesaba katılmamış. En sevdiğiniz koltuğunuzun arkasına saklanmak güvende olduğunuzu garantilemez. Çünkü bir anda sizi duvara sıkıştırmaya başlayabilir. Ama uzmanlar halen çeşitli argümanlarla konu üzerinde tartışmaya devam ediyor. O nedenle seçim sizin. Şimdi siz söyleyin, hiç daha önce depremi yaşadınız mı? Eğer yaşadıysanız nasıl kaçmayı başardığınızı lütfen yorumlarda paylaşın ve bizi beğenin.